Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda aktif hale gelen Acala Network DeFi Hub'ının faaliyetine başlayabilmesi için ilk likidite havuzu olan L C dot dot ön yüklemesine katılmıştık. Acala yaptığı açıklamada erken katılımcıları N F T ve airdrop'la ödüllendireceğini söylemişti. Ön yükleme havuzuna eklediğimiz L C dot ve dot'un L P tokenini buradan claim edeceğiz. Şimdi bu hesabın ne kadar dot ve L C dot olduğunu görmek için swap'tan history'e bir bakalım. Bu hesaba bir nokta dört göndermişiz. iki nokta sekizde L C dot'u vardı. Şifreye girip imzala diyoruz. Bekliyoruz. Bu ekran gelene kadar bekliyoruz. Tamam dedikten sonra tekrar Bootstrap sayfasına geliyoruz. Biz dot L C dot yapmıştık. Şimdi A U S D L C dot yapacağız. A U S D Acala U S D. Acala sisteminin, Polkadot sisteminin stablecoin olacak. Bunun için ise A U S D mintlememiz gerekecek. Bakın dot L C dot oranı bire bir nokta otuz sekiz otuz dokuz civarında, yani bir dot bir nokta otuz dokuz L C dot'a tekabül ediyor şu an. Şimdi likiditemizi çekelim. Withdraw'a bastık. Onayladık. Bize şimdi bir nokta yetmiş bir dot ve iki nokta otuz sekiz L C dot gelecek. İşlemlerimiz onaylandı. Şimdi cüzdanımızın yeni bakiyesi ise bu şekilde oldu. L C dot ve dot şu an cüzdanımıza eklenmiş durumda. Ödül için olan Acala'lar da yukarıda duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi mint kısmına gelelim. Create Vault diyelim. Create Vault bastığımızda üç tane seçeneğimiz var. L C dot kullanarak, dot kullanarak veya liquid dot kullanarak A U S'de mint yapabiliriz. Dot seçip next diyelim. L C dot da seçebilirsiniz, fark etmez. Dot seçeceğiz biz. Buradaki fee değerlerinin ne olduğunu, buradaki oranların ne olduğunu ise, e, başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik Discord'a gelip sorabilirsiniz. Şu an vaktimiz yok bunun için. Şimdi en az yirmi dolarlık mint yapabiliyoruz. Ancak bizde yirmi dolar çıkmıyor. Gördüğünüz gibi on dokuz nokta on iki oldu. Bakalım L C dot miktarımız yetecek mi? O da yetmiyor. Şu an on beş dolarlık mint yapabiliyoruz. En az yirmi yapmamız gerekiyordu. Bir şeyleri arttırmamız lazım. Bunun için önce sıfır nokta beş dotu L C dot'a çevireceğim. Swaplayacağım. Swap işlemi gerçekleşti. Şimdi tekrar mint'e bakalım. Bakalım yetecek mi? Evet. L C dot'u seçiyoruz. Next'e basıyoruz. Max'a basalım. Gördüğünüz gibi on dokuz doksan yedi oldu. üç centte kaldık. Biraz daha L C dot swaplayalım. Dot'u L C dot'a çevirelim. sıfır nokta iki daha swaplıyorum. sıfır yirmi yedi alacağız. Bu sefer yirmi doları geçeceğiz. Evet. Swap işlemi onaylanınca tekrar mint sayfasına gelelim. Aynı işlemleri tekrar yapacağız. L C dot'u seçtik. Next yaptık.
Evet, max diyelim. Bu sefer yirmi bir yetmiş yedi. Evet, kurtardık. Siz bunu tabii tek seferde yapabilirsiniz. Biz hata sebebiyle böyle oldu. Buraya yirmi yazdıktan sonra next'e basacağız. Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra gördüğünüz gibi mintim demiş olduk yirmi doları. Artık yirmi dolarlık bir stabil para mintlemiş olduk sisteme. Şimdi Bootstrap'e katılmak için A U S D ve L C dot yükleyeceğiz. Aynı dün yaptığımız gibi bot seçelim. Hepsinden. Evet, buraya elli yazacağız. yirmi biri buraya yazalım. Elimizde hiç L C dot yok diyor. O yüzden sadece A U S D yapalım. Aslında L C dot'umuz var ama sıfırın altında olduğundan gözükmedi. Sadece A U S D'yi koyalım ön yükleme havuzuna. Tabii sizin elinizde L C dot varsa ikisini de ekleyebilirsiniz. Yine işlemi onaylıyoruz. Onaylandıktan sonra havuza Bootstrap'e yüklemiş olduk. Şimdi bir sürü işlem yaptık arkadaşlar. üç tane işlem yapmamız gerekiyordu. Şu an aslında bu üç işlemi de gerçekleştirmiş olduk. Ne yaptık? Swap yaptık. Mint yaptık. E, liquidity staking de direkt yapabilirdiniz. Bu size kalmış bir şey tamamen. Bootstrap'lere katılmanın ödül avantajları olacaktır. Kickstarter ödüllerinden bahsediyor Acala. E, şu ana kadar, yani bu video özelinde bu hesap için bütün gereken koşulların hepsini sağlamış olduk. Şimdi N F T ve airdrop'u bekleyeceğiz. Videonun gecikmesi için de kusura bakmayın arkadaşlar. Havaalanında kaydedip otelde seslendirdim. Montajlaması vesairesi işlerimden dolayı da biraz uzun sürdü. Elimden geleni yaptım. Yani Bootstrap'e bu videoyu izlediğinizde katılamamış olabilirsiniz. Kapanmış olabilir ama önemli değil. L P stake yapabilirsiniz. A U S D mintleyip tekrar bozup tekrar swap yapabilirsiniz. Yani önemli olan üç işlem yapmanız. Tabii olabildiğince de bu steplere katılmanız önemli arkadaşlar. Yani orada da göstermiştim zaten. Eğer Bootstrap'i kaçırdıysanız L P stake yapın. Claim ettikten sonra orada earn'e geleceksiniz ve stake diyeceksiniz. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız eğer beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.